Bu işe başlamadan önce arkadaşlar önce akünün sigortasını sökmemiz gerekiyor. Elektriği kesmek için. Şöyle. Elektriği kestiğimize göre en önce sigorta kutusunu çıkaracağız. Bu şekilde söktükten sonra burada bizim işimize yarayacak olan kablo şu beyaz kablo. Şöyle de görünüyordur umarım. Şu en altta yazan. Aslında sigorta takılarak da yapılabilir ama orijinalliği bozmak istemediğim için bunu yerinden çıkartacağız. Bunun gibi aynı bir kablo takıp devam edeceğiz. Şimdi şöyle 7,5 amper. Bunu çıkardıktan sonra beyaz kabloyu içindeki tırnağından çıkartacağız. Bu şekilde. Normal dediğim gibi bu diyodu direkt beyaz kabloya da bağlayabiliriz ama kesmek ve orijinalini bozmak istemediğim için onun yerine aynı bir kablo yapıp yerine takacağım. Bakalım, bu şekilde yerine takıyoruz. Buradaki işlem bitmesi için şu şekilde diyodun bağlantısını da göstereyim. Bu şekilde geliyor. Kondansatörün artısı buraya bağlanıyor. Bu da şasi kablosu. Bunu sigorta kutusundan söktüğümüz yer, yani göstergenin enerji kablosuna bağlayacağız. Şuradan geçirip şu üstten alırsak. Yani onun yerine ek kablo yapıp direkt bağlantıyı bu şekilde buradan geçirdik. Kondansatörün artı kısmı buraya geliyor. Eksi kısmı şasiye geliyor. Bunları yanlış bağlamayın. Yanlış bağlarsanız çok sıkıntı olabilir. Şimdi şurayı hemen bir toparlayalım.
Sigortayı geri yerine taktık. Şimdi kapattık. Şimdi bantlayacağız arkadaşlar. Aslında ben bunu ilk başta çok güzel yapmıştım. Ama herkese tekrardan gösterebilmek için söktüm. Suya karşı önlem almamız lazım. Suya, toza vesaire. Bu işlemi yapıyoruz ama siz motorunuzu garantiye çıkmaması için dediğim gibi bu şekilde yapmanızı öneririm. Bakıma götürdüğünüzde motorunuzu garantiden çıkarmasınlar. O yüzden orijinal şekilde bırakmaya çalışın. Şahsen ben hiç iyi şeyler yaşamıyorum serviste. Ben kendim de motosiklet tamircisiyim. Şu şekilde. Biraz da hızlı yapmaya çalışıyorum. Zamanım dar çünkü. Sabahın 9'u. Bu işlemin arkadaşlar motosiklete hiçbir zararı yoktur. Ben bir aydır kullandım. Kendim denedim önce, yani kendim de denedim. Ondan sonra videosunu çekmeye karar verdim. Bu işlemin tek amacı motor ilk çalıştırmada çok fazla voltaj düşüklüğü olduğu için, yani normalde 12-13 arası seyrederken marşa basıldığında 8-9'a kadar düşüyor. O arada göstergenin böyle kapanıp açılmasına ve saatin kaybolması şeklinde bir sonuç veriyor. Bizim yaptığımız işlem tek taraflı akım yapıp geri gitmemesini sağlamak. Ekstra olarak gitmemesi gereken elektrik de kondansatörün içinde. Zaten bu saniyelik gelişiyor. Saniyelik geliştiği için de kondansatörün içinde 200 saniye tuttuğu o 25 voltluk akım göstergenin saatinin sıfırlanmasını engelliyor. Bu sayede de göstergeniz sıfırlanmıyor. Yani saatiniz hep kalıyor. Şahsen ben çok önem verdiğim için motorda saate. Çünkü sürekli telefondan bakmak insanı kazaya teşvik ediyor. Mesela yağmurlu havada telefon tutacağınız eğer su alıyorsa ya da telefonunuz su alıyorsa otomatik saate bakamıyorsunuz. Gibi gibi sıkıntılar. O yüzden 8 TL, yani şunun maliyeti 8 TL. Kendiniz iki kablo bağlayacaksınız ve sorunu çözüyorsunuz. Şimdiki iyice bantladıktan sonra, yani kamuflajını yaptıktan sonra bu arada bir bilgiyi de söylemeden geçmeyeyim. Arkadaşlar bunu ben kendim bulmadım. Ben bunu çok araştırdım. Bizim Türk insanı bunu bu yaptığımız devreden iki tane yapıp göstergenin orada 50 tane kablo kesip yapıyorlar. Hatta bazı yerler bunu ticarete döküp 150-200 liraya da satıyor. Ben bunu Kolombiyalı YouTuber'ları izledim. Onlardan gördüm. Bu tarafa bağlıyorlar ve ekstra olarak Kolombiya'daki Bajaj servisleri bunu kendileri orijinal şekilde yapıyorlar ve 6 dolara takıyorlar bu yaptığımız işlemi. Yani anlayacağınız bunun hiçbir zararı yok. Hatta taktığımız kondansatör eski bajajlarda konjektörün üstünde takılı geliyor. Adamlar da oradan alıyor zaten. Oradan takıyor. Onlarınki daha böyle şatafatlı, daha güzel. Bizimki biraz daha amatörce ama aynı işlemi görüyor. Kolombiyalara yazı bile yazdım. Bayağı bir iletişime geçtim. Bir şekilde taktığımız parçaların diyotla kondansatörün referans numaralarını istedim. Aldım, sağ olsunlar, yardımcı oldular. Hiçbir zararı yok bu işlemin. Maksimum yarım saatinizi alır. Zaten sonucu da birazdan paylaşacağım. Burayla işimiz bittikten sonra sigorta kutusunu yerine takıyoruz. Bu şekilde. Şunu da şöyle araya bir yere, çok böyle belli olmayacak şekilde. Evet, şu an gayet iyi. Şimdi son olarak yapmamız gereken şase kablosunu arkadaşlar bağlayacağız. Bunun için de bunu şöyle ben biraz uzun bıraktım. Gene orijinalliği bozmamak adına. Şöyle.
Evet, işte bu şekilde. Oradan geçiriyoruz. Sonra bunu da şuradaki motorun orijinal şase kablosu var. Oraya takacağız. Şu an tam şurada arkadaşlar. Bunu buraya geçiriyoruz. Pulu da bunun üstüne takıp yerine montajlıyoruz. Şu anda işlemimiz tamam. Şu alt kısma soktuk kondansatörü. Buradan da alt kısımdan geçirterek eksi tarafını şaseyi buraya verdik. Yani hiçbir şekilde orijinalliğini bozmamış olduk. Şimdi akünün sigortasını takıp deneme yapacağız. Bir sigortayı bulabilirsek. <laughs> Nereye koydum lan ben bu sigortayı? Sigortasını takıyoruz. Sigortayı taktık arkadaşlar. Şu şekilde. Kutusunu da kapatıyoruz. Tornavidayı da alalım. Bakıyoruz gösterge gidecek mi gelecek mi? Hatta ondan önce bir saat ayarlayalım. 9 24. Okey. Şimdi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi gitmedi. Tekrardan deniyorum. Saatimiz de 9:24. İşlem bu kadar. Video hoşunuza gittiyse ve işinize yaradıysa arkadaşlar beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. Teşekkürler.